Arkadaşlar, videomu hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok basit bir deney yapacağız. Gördüğünüz üzere size sadece bir soyulmuş portakal, bir su dolu büyük bir kase ya da kap, bir tane de soyulmamış portakal. Şimdi bunu soyulmuş portakalı suyun içine bıraksak dibe batar. Çünkü bunun kabuğunu soyduk ve içinde hava baloncukları yoktur. O yüzden de dibe batar. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere portakalımı bırakıyorum suya ve dipte oturuyor şu an. Şöyle göstereyim. Şu an dipte oturuyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bunun kabuklarını soymadığımız için portakal ve kabukları arasındaki hava boşluklarından dolayı yüzeyde kalmayı başarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, kabuğunu soymadığımız portakal, portakal ve kabuğu arasındaki hava boşlukları sayesinde bastırıyorum ve tekrar yüzeye çıkıyor. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.